Selamlar arkadaşlar, bir şey olan ise mid'de Nunu oynayacağım abi. Nunu mid şu anda çok popüler. Kara Hasat'ta oynanıyor ve nasıl oynanıyor onu göstereceğim. Genelde mid wave itiyorsunuz, sonra sürekli geziyorsunuz şeklinde bir levelde de roam atıyor biliyorsun. Manyak bir şampiyon. Riot Games buffladı ya. Jungle'da çekmiştik. Jungle'da da çok fazla oynuyor. Mid'de de çok fazla oynanıyor. Aklınızda bulunsun. Ben buna topu yuvarlayacağım. Buradan milyona da patlatacağım abi. Bu arada elomuz bronz. Bronz ve silver elo'da arkadaşlar. Böyle oradan nasıl çıkamıyorsunuz? Sıkıntılar ne onu göreceğiz büyük ihtimalle. Bu adam mesela 1300 maçmış. 1300 maç. 1300 maçtan çıkamamış abi adam Silver'ı bronzdan. Bunları inceleyeceğiz. Ürünler bu şekilde olacak. Video başlangıcı videoyu durdurup şöyle güzel beğeni atarsanız daha bu tarz videolar hem gelir hem de öğretici olur diye düşünüyorum. Çünkü TR'de 300 bin kişi falan galiba bronz ve silver'da ben çıkışıyor. Hop geliyorum. Topu böyle yuvarlıyorsunuz, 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 yuvarlıyorsunuz. Tam böyle ortalayınca yani hop gördünüz mü? Pat diye patlatıyorsunuz ama öyle game'de tam tek atmıyor. Biraz da ortaya denk getirelim miydi ya? Adam silver ama oynuyor, anladın mı? Gümüş mü, silver mı, demir mi neyse oynuyor herif yani. Su. Farm alıyorum kanka. Çok farm alıyorum kanka. Dikkat et. Dikkat et kendine. Kanserliyorum bebeği. Tamam, lane'i ittim. O lane'i itene kadar bot lane top yuvarlayalım. Draven kardeşimiz nerede? Yok. Dakika 3 FF mi yoksa? 3 topa gitseydik ya. Gelmiş demek. Topu yuvarlıyoruz. Bot lane ne oluyor bilmiyorum şu anda. Yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Güzel. Şu maçsaydım lan. Bizim bot lane itmemesi lazım. Nunu varsa midde böyle itmesinler. Arkadaşlar da söyleyin. Çok sıkıntı ittikleri zaman. Roam atamıyorum. Lan topa çıksaymışım keşke. Top fight yaptı. Geziyoruz abi buna böyle. Güzel. Güzel. Nice o. Nice. Ama bota atılım gank çok kötü oldu ya. Adam biraz bir şeyler yapsaydı iyiydi ya. Tam bir support mid şampiyon arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Tam bir support mid şampiyonu. Güzel. Flash'ını aldım. Ama ondan böceği çalacağım. Fight var mı? Yoktur yoktur. Varmış. Ne oluyor? Orada bir şeyler dönüyor. Yoksa ölmüş. Asist aldık mı? Aldık. Güzel. Warwick niye gelmedi oraya? Lan Warwick gelsene. Yok. Ya. Tamam bir de gidiyorum. Neyse. Evelynn'den ısırıp çalacaktım onu ya. Isırıp çalacaktım, çalamadım. Bir de döndüm geri farm almaya.
Güzel değil mi ya? Tak diye. Hoppa, 7 milyonu. Büyü yemek lazım aslında ya. Şu öndeki milyonları keselim. Tamam lan, minyon kaçtı. Lan moruk, şunu kessek mi lan moruk? Aa, viraj aldım. Aha, büyü alamadım. Tüh, Allah belanı vermesin, ben bezleyeyim. Tamam, güzel. Yüzük alacağım. Yüzüğü şarjlayacağım. Meca'yı alacağım. Bu Meca'sız oynanmıyor bu arada. Aklınızda bulunsun abi. Meca'yı kesinlikle Meca'yı alacaksınız. Yani Meca'yı şarjlayacaksınız. 10 stack yapınca direkt çekeceksiniz abi. Full tank kasacağız. Aynı zamanda Meca'yla beraber full tank. Damage'imiz de Meca'yı sağlayacak. Meca'yı ve Hextech roket kemeri sağlayacak. Mid'de de birebir de AD şampiyonlar karşı zayıf ama şeyler yaparız bence. Çok da sıkıntı olacağını. Allah lan minyon. Lan minyon. Güzel. Bota gitmem lazım ya. Lan herif direkt koydu Ignite lan. Lan sen nereye saplısın lan? Bu skill çok kötü ya early game'de, fark ettiyseniz. Ha ne oğlum, kill alamadık ya. Tamam, ittik de yeni galiba, gidelim base'e. Bak bak bak, map takibi arkadaşlar, map takibi. Alır mıyız sizce? Yuvarla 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 topu. Map'i de göremiyoruz ki adam, map'i kaydırabilsek. Güzel güzel, gayet iyi gayet iyi. Gayet iyi gayet iyi. Tep at. Tep at. Topa. Morde. Tep atması lazım. Heh, attı, tamam. Tamam güzel. Burayı aldım. Bu wave'i itmeyeceğim. Bota koşacağım direkt. Güzel. Diyorum abi. 3 saniye. 2. Tamam, bura win. Bura win. Bura win. Çok güzel. Güzel, çok güzel. Rakip takım biz abi, takım lütfen görün beni lütfen. Öf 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 öf. Bitti. Adamların bot lane'ini bitirdik. Tek gank'te bitirdik abi. Ama çok fena farm kaybettim. Çekil lan, top geliyor. Bakın bir level topun vurduğu hasar çok enteresan değil mi? Bayağı fazla. Ah be, yetişemedik. Neyse, sıkıntı yok. Farm etmem lazım ya. Şu Hextech'i almak lazım arkadaşlar. Oğlum vurmuyor lan. Ölecek oğlum. Yasuo'nun hiç şansı yok ya.
Oğlum çok iyi char değil mi ya? Çok iyi char değil mi? Allah için şuna bakar mısınız? Nasıl domine ediyor oyunu ama? Adam mesela kuşunu çalacaksınız değil mi? Şöyle vuruyorsunuz, tamam mı? Adam oyundan düşürüyorsunuz abi. Gördünüz mü? Hop gitti. Kuşunu çaldım adam. Böyle böyle çalabiliyorsunuz. Rakip takımdan kuştu muştu istediğiniz her şeyi çalabiliyorsunuz. Lan Mejai'de 10 stack çok hızlı yaptık lan. Almayayım almayayım. Almayayım, Shakes'teki bitireyim. Böyle game'de bu kadar hızlı Mejai'yi almak çok sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bence gayet iyi gidiyoruz abi. 4-0-300. Farmımız biraz düşük eyvallah ama bot lane'e gank attık. Top lane'e gank attık. Ejder'i aldık. Evelynn'i kestik. Hepsini kestirdik yani. Artık Evelynn flash'ını da aldık. Ultim geldi, şimdi bot lane'e bir daha gezeceğim. Şunu alırsam roket kemeri farmları daha rahat keserim midde. Çok fazla itiyor çünkü Yasuo. Fark ettiyseniz. Mana istemediği için tuşlara bas bas bitiyor. Ama Yasuo hep banlandığı için bunu rahat oynarsınız ya. Baby. Gidiyorum abi buraya. Bunlar çok fazla itiyor sürekli ya. Sesi aldı adamlar. Yok. Kötü oynadık. Virajı alamadık arkadaşlar. Burayı kötü oynadık. Base atalım. X'teki alalım. Şu mid farmı adam akıllı iteyim. Gıcık oldum. Mid itemiyorum bir saattir. En son galiba sinirlendiler. Yasuo sen de gelmiyorsun diyorlar. Tarayıcı aldım direkt ya. Ward mart almayacağım. Tarayıcı da oynayacağım bundan sonra. Temizleyip gideceğim. 3 kişi itiyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum, manyak mısınız? Ne oğlum, niye kime sövüyor lan bu çocuk? Şimdi şöyle lane itiyoruz abi. Şöyle vuruyoruz. Tamam, farmlara şöyle vuruyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Şöyle geniş alıp atıyoruz. Anladınız mı? Hop böyle yani. Minyona. Tamam, kuleye vurmuyorum. Bota koşuyorum yine. Tamam. Görüşürüz kankam. Arkamdan koşuyor da bak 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 nasıl flash attı sinirlendi. Bak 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 bak. Bu sefer flash attı be. Hayır. Burayı keseceğim. Çok fena açar ya. Abi çok güzel değil mi? Ya sen de kansersin hoca. <laughs> Küfür etme lan. Küfür etme. Abi bakar mısınız? Oyun yaptığım tek şey gezmek ya. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Faker kardeşim sabah akşam bunu oynuyor abi. Yatıyor kalkıyor bunu oynuyor. Yatıyor kalkıyor bunu oynuyor abi. Yatıyor kalkıyor onu çekiyor abi. Sapık. Sapık Faker'ım. Eve gelmiyor top diyor. Kankam ben geldim, merak etme. Kaç.
Kuduruyor kuduruyor şu an. <laughs> Tamam güzel. Kaçamadı abim. Tank da olsa kaçamıyor da. Mid farm var ya. Mid farm yetişelim. Güzel. İki tek de oradan aldık. Uy, farm'a bak sen. Yok artık. Koş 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 koş. Nehirdeyken hızımı görüyorsunuz. Top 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 şuradan. Kili boş ver. Kili boş ver. Kili boş ver. Güzel güzel. W vermeyeceğim. Orada aksiyon var. Koş kaç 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 dostum kaç. Dur bakalım ya Allah bismillah. Ya bunu bir şeyler yaparız. Hoca kesiyor mu Evelynn? Flash attı değil mi o çocuk? Güzel güzel. Görüşürüz kankacığım. Bizim bot biraz uyuyor ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu skatı alalım abi. Güzel. 1225. Güzel. Lane'i itelim abi. Eksekimiz 15 saniye. Yasuo hazır ölüyken. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Bir plate'im var bence buradan. Hadi lan. Plate var. Tamam güzel. Bunu al. Bunu da ye. Tamam. Tertemiz. Şimdi bot alabilirim abi. Lan top lane yine. Lan top lane'e o kadar gank atıyoruz ama. Ne yapalım? Kötü oynuyor. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz. Güzel, bence iyi gidiyor. Bot lane'imiz kastı. Ben çok fedim. Mejai'm 16 oldu. AP'm kaç? 200. Güzel. Yasuo ne yapıyor orada? Bir şeyler peşinde Yasuo. Varsın. Bakıyorum oraya. Allah bismillah. Ölmeyelim. Kaçtı çocuk. Yok kaçtı ama belki bir şeyler deneyebilirim o çocuğa. Güzel güzel. Blue buff'ı vardı yaptım arkadaşlar. Tamam. Adam 10'a 0 diyor. 11'e 0 oldum şimdi. Buraya yardım lazım. Allah bu ne oğlum, hiç bitmiyor aksiyon lan. Bir oradayız buradayız abi. Ya Allah biz ölmeyiz inşallah. Dur bakalım bir. Aldık mı? Aldık. Tamam öldü. Boom. <laughs> Hasara bak. Onu da yeseydim lan. Neyse tamam. Onu da keselim. Kaç. Kaç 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 kaç.
Tamam, güzel güzel güzel. Q atamadım. Sıkıntı yok, gidiyorum. Görüşürüz. Malphite ne yapıyor <laughs> oğlum? Flash'ı var zannetti galiba. Flash'ı var sandı galiba. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi bakın Nunu'yla win alıyorum abi. Bayağı bildiğiniz bronza silver'da. Geziyorum sadece. 94 farm yapmışım 15 dakikada. Kötü bir farm değil, idare eder farm. Geziyorum abi, win alıyorum. Kaç kankam kaç. Alayım. Ah, kesti alayım onu bence. Hadi Malphite at ultini. At ultini Malphite. Ah be. Ah, ah. Kaç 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 kaç. Ey, bu çok sıkıntı iş abi. Kaçalım. Buradan kaçalım. Ghostlar basıldığına göre görüşürüz kankacım. Allah'a emanetsin. Ben buradan uzayayım abi. Güzel. Geri geleceğim buraya. Geleceğim geleceğim geri. Lan ne oluyor?
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Allah Allah. Bu neymiş ya böyle? Burası çok riskli kankam. Öleceğiz gibi ya.
Biraz rahatlaman lazım.
Allah öldük. Bu sefer öldük bence gibi. Top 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 top. Yok, öldük. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Oraya çok zorladık. Küflere bak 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 küflere bak. Bak bak bak. Küflere bak hacı. Go abi go. Keselim mi Urgot'u? Urgot'u keselim gel. Keselim abi. Gaza geldi çocuk. Çok gaza geliyorsun kankacım. Fazla atar, batar. Ah be. Ulan alaydım be onu. Neyse, canı sağ olsun kankam. Ejderha var. Ejder. Ejder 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 ejder. Bize mi giriyorlar lan yoksa? Yok ya, go abi, burayı da kestik. Alayım da önce bir. Geliyorum abi. O Draven'ı kesmem lazım. Draven'ı çok gaza geliyor.
Bir öpücük versene.
Ya yapmayın oğlum şöyle şeyler ya. Yapma şöyle şeyler. Yapma yapma dur.
O flash atacaktım, adam flash attı. Ejder ejder ejder, hadi ejder al. Oğlum bir durun da can alayım lan. Go. Oo, kesti kole go. Güzel güzel. Güzel. Kaç. Süpersiniz. Süpersiniz, süper süper. Süpersiniz. Adam herkese vuruyor. Önüne geçecek de var. Ölmesin bizimki. Tamam güzel. Ejder alalım abi. Lan bu neyi fight dönüyor anlamıyorum. 50 tane fight dönüyor abi. Go. Onu da alalım abi. Onu yerim ya. Önden yedim, öleceğim yoksa. Güzel. Tam bir R olacaktı diyor var ya. Sizin de keserdim diyor. Tamam güzel. Güzel güzel güzel. Bir random alalım abi. Draven var. Full armor kasıyorum. 2 tane AP eşyası full armor arkadaşlar. Tamam güzel. Base base base. Bir base atalım ya. Arkadaş. Base atalım arkadaş. Random alalım abi. Tank kasıyorum. En son ruh gömleği alacağım. Evelynn bana pek vurmuyor zaten. Satalım duran yüzümüzü. Armor'u çekelim. Ne olduk şimdi acı? 171 armor, 71 büyü direncimiz var. At nalı gibi koşuyoruz. Top açalım. Top kule almadık. Botu Morde alması lazım. Morde bota git. Flash'ın vardır hiç kankam yoksa boom headshot olacaksın. Go. At ultini multini Malphite. Tamam güzel. Baron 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 baron. Baron abi baron. Barona gel, barona gel. Aha. Koş abi koş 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 koş. Baron. Baron alalım artık. Hadi lan baron alalım artık. Oh. Oh. Tertemiz. Bir baron alak ya. Baron almak lazım. Başka bir şey demiyorum diyor. Nunu feed diyen Yasuo. <laughs> Başka bir şey demiyorum. Yasuo ben hiç feed demedi ya. Sağda soldan topladım. Oğlum süper ya. Gezip gezip kesiyor merkez arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Ne oldu şimdi? Armorumuz 204. Büyü direncimiz 97 oldu. 28 kill'de iş yaptık arkadaşlar. 28 kill. Geliyorum abi. Go.
Baron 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 baron. Oğlum bitmiyor aksiyon ya. Aksiyon bitmiyor ya. Tamam. Hadi baron almıyorsa kule alalım bari arkadaş. Nunu gibi boş bir çarda kastırmazsın. <laughs> Muhabbete bak. Kanka ne yapalım ya? Gezdik gezdik kardeşim, gezdik. Gezdik gezdik. Şunu bir büyük milyon. Bu şampiyonu büyük milyon da kaçırmıyoruz fark ettiyseniz abi. Direkt tık tık hepsini alıyoruz. Baron bak baron. 40 yılda bir Yasuo oynayalım dedik. Nunu ne ya diyor. Oğlum base atak, base base. Abartmayın abartmayın, base atalım. Abartmayın, ben blue buff alayım artık ya. Hak ettim bence blue buff arkadaşlar. 33 kill'de iş yapmışız. Öf öf öf, 957 koşuyorum. Bu ne abi, hıza bak. Allah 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 Allah, dönecek mi? Ah anla oğlum. Birazcık kaçırdık be. Güzel gitti ama. Güzel gitti. Hızlı koşuyorum ya. Kaç koşuyoruz normalde? Nehirde bir hıza bakalım bir. Bu arada baronu falan çalamazlar. 980 vuruyorum ya. Çalamazlar yani. Bakalım kaç koşuyor. 478, 500, 30, 600. Tek attım yine acı. Go. Go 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 go. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Önüne geçeyim, çocuğun ölecek yoksa. Sen öldün ki oğlum. Sen öldün ki. <laughs> Çık çık çık. Çık, ruh gömlek değil mi? Bitti ruh gömleği, güzel. Bir ruh gömleği aldım abi. Geliyorum kanka, geliyorum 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 geliyorum. Hop 518 580 600 750 743. Tamam güzel. Geldi bizim çocuk. Bu arada falan varsa keselim abi, gel. Güzel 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 ama lane'den yuvarlak. Baron almıyoruz abi enteresan bir şekilde. Baron alma diye bir şey yok bu eloda. Yani armor memarım güzel.
Oha tek attım. 236 AP ile tek attım abi. Dengeli mi? Değil. Sıfır denge. Sıfır denge kardeşim. Dead'den saldın mı? Yok almamış. Gel buraya gel. Can çektim de yapmış da şu. Ne ya böyle ya? Urgot ne? Nesin sen kardeş böyle? Lan ne yaptın lan? İyi bari kesti, tamam güzel. Bir şey yiyebilir miyim? 838 can. Çakma Vladimir. Ha Yasuo beni counterlamıyormuş lan. <laughs> Çok kanserim. Delirttim adamlar. Vur lan kuleye. Vur lan 24-15 çok iyi ya. Yazık lan Draven'a. Yazık lan Draven sana. Oğlum yok böyle bir güç ya. Çok güçlü abi. Yok abi vallahi çok kansersiniz diyor. Yani bronza silver'da falan bir şey yok ki oğlum. Bak Nunu alıp top yuvarlıyorum. 25-1-17. Hiçbir şey yapmıyorum abi. Top yuvarlıyorum oyun bitti. Gördünüz mü? Top yuvarlıyorum oyun bitiyor. Minyonu da alalım. Farmımıza farm artsın arkadaşlar. Tamam GG. Allah oyun bitirek lan. Bak hele bitmeyebilir ha. Lan gel lan buraya. <laughs> Vura vura kestim çocuğu. <laughs> GG. Güzel abi bence. Ben eğlendim açıkçası. Gayet eğlendim yani. Çok zevkliydi lan. Oğlum top yuvarlıyorsunuz ve bir anda herkes ölüyor yani. Süper değil mi? Sıfırda GG. Hiçbir şey yapmıyorsunuz abi. Lane'de farm'a W patlatıyorsunuz. Sonra bot lane'e koşuyorsunuz. Top lane'e koşuyorsunuz. Oyun bitiyor. Bu kadar. Herkese honor vermek istiyorum. Takımdaki herkes iyi oynadı. Aferin lan. Mor'da biraz feedledi ama toparladı sonra. Yani tam bir şey support middeyim böyle. Koşuyorsunuz oraya kasıyorsunuz. Koşuyorsunuz buraya kasıyorsunuz. Herkes kasıyor abi. Bence başarılı. Alın deneyin. Lig up demiyorum diyenler için bence gayet uygun. Urgot'u deneyin. Urgot'u gördüğünüz gibi adam oynadı yani. Bu ne abi? Çok fazla vurmuş adam. Bence güzel video oldu düşünüyorum. Ve bir unutmayın diyorum. Instagram takip etmek için de apophis YouTube yazarsanız Instagram takip edebilirsiniz. Bir de Facebook yayınına gelmek için de akşam 9'da gece 2'de pazartesi her gün yayınımız var. Facebook'ta uygulamasının linki şeyde var, açıklamalarda var. Yorumlarda oluyor, ekranda oluyor. Apophis yazaraktan bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bye bye.